Selamun ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi hepinizin, hepimizin üzerine olsun. Sevgili dostlar, Cuma'mız mübarek olsun. Esenlik dolu bir haftayı tamamladık. Bir sonraki haftanın da inşallah önü açık olsun. Allah Teala dualarımızın kabul olduğu saat diliminde ellerimizi yüce makama kaldırdığımızda dualarımızı kabul buyursun inşallah. İnşallah geçen günleriniz güzel geçmiştir. Gelen günleriniz geçen günlerinizden daha hayırlı olsun. Bu dünyada hepimiz misafiriz ama kalıcı gibi davranıyoruz. Öte alem, kalıcı olan, baki olan, ebedi olan alem bizi bekliyor. Misafirlikte olduğumuzu ve bize düşen hareketleri, eylemleri, ibadetleri en güzel şekilde yapmak planında olmamız gerektiğini hatırlatıyorum. Allah inşallah bu nasihatten önce kendim, sonra da inşallah sizin istifade etmenizi hepinize hepimize nasip eylesin. Kıymetli dostlar sizden gelen sorulara cevap vererek inşallah Cuma'mızı değerlendirmeyi düşünüyoruz. Bugün ay sonu olduğu için Hatmi Şeriflerimizin duasını yapacağız. Kur'an ailesi olarak sizler okunan Kur'an ayetlerinin, Kur'an sayfalarının, Kur'an cüzlerinin ve Kur'an mukabelelerinin yani her bir cüz okumasının duasını sizlerle beraber yapıp ay sonunda sizlerle dua kervanında katılıyoruz. Allah Teala dualarımızı kabul eylesin. Zira bu dünyada Rabbi ile bağlantısını koparan insanların zayıf düştüğünü ve zalimlerin karşısında mazlum olup mağlup olduğunu görüyoruz. Hem ayetleri okuyacağız, hem manasını anlayacağız, hem de hayatımızı en güzel şekilde uygulayacağız Allah nasip ederse. Evet sizden gelen sorularla başlıyoruz. Hatim duamızı da programın sonunda yapacağız. İnşallah sizler de dualarınızı gönderebilirsiniz. Hatimleriniz varsa onları bize bildirebilirsiniz. Hep beraber duasını yapalım ve yeni cüz almak isteyenler de hemen yorumları yazarlarsa arkadaşlarım sizlere cüz dağıtmaya devam edecek. Tekrar bu hatim programında olan ve cüzleri okuyan arkadaşlara çok teşekkür ediyoruz. Allah dualarımızı makbul etsin inşallah. Kıymetli hocam merhaba. Para için cana hele de bir çocuğun bebeğin beyin canına kıyanların İslam'da cezası nedir diye soru gelmiş. Sevgili dostlar öncelikle bir çocuğun, bir insanın öldüren tüm insanlığı öldürmüş gibidir. Tüm insanlığın katili olur. Tüm insanlığın katlinden mesuldür. Bir insanı öldürmek tüm insanı öldürmek gibidir. Hemen ahyaha fekenne ma ahyanna bir insanı hayat veren de tüm insanlığa hayat vermiş gibidir. Allah Teala Maide Suresi 32. ayette bize böyle buyuruyor. Peki bir çocuğu, bir masumu, bir günahsızı öldürmek o daha da beterdir. Çünkü bir mümini öldüren kesin cehennemliktir buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Yani ayet ve hadisler ışığında baktığımızda hak öldürmek şöyle dursun, masumu öldürmek ne kadar büyük bir felaket. Allah bilhassa bu çocukların, masum evlatların canına kıyan katillerin, canilerin icabına bakacaktır. Dünyada zillet, dünyada kendi bedeninde hapis ve polislerin, devlet büyüklerimizin emriyle yakalanan bu kişilerin adalet makamlarınca tespit edilip, tescil edilip tedziyesi yani ceza işlemleri mutlaka verilecektir. Dünyada da, ahirette de azap onların peşini bırakmayacaktır. Allah bütün yani bu olayda çok elim olaylar yaşadık. Geçen günlerde çok üzüldük. Bu Allah'ın can emanetini elinden aldığını unutuyor bu insanlar. İnsan öldürmeye başladı mı terminatör oluyor. Allah korusun. Dolayısıyla can emanetinin ihanetini de yapmış oluyorlar. İnsanların canını alıyorlar ama Allah'ın verdiği emanet canı onların elinden aldığı için Allah'a da ihanet etmiş oluyorlar. Hainlerin haini oluyorlar. Allah kimseye müsaade etmesin. Evlatlarımıza rahmet diliyoruz canı yanan ayrı üyelerine de selamet diliyoruz. Çok zor bir imtihan, evlat imtihanı. Allah kimseye yaşatmasın. Bu konuyu ara ara eşledik ama tekrar gündem oluyor. Türkiye'de ve dünyada böyle edeyim acılı haller oluyor. Allah bu haberlerden uzak durmayı, bu haberleri yaşamamayı, tertemiz çocukları yaşatmayı bizlere nasip eylesin inşallah. Siz de hayatın içinden yaşanmış olaylardan sonra söylüyorsunuz ama Gerçekten bu soruları bazen cevaplarken böyle dimağımız kuruyor. Boğazımız düğümleniyor ve konuşamıyoruz. Konu karşımıza geldiği anda ne yapacağımızı seçiyoruz. Yapanların yanında kar kalmasın. Yaptıkları eziyetin aynısını mutlaka çekeceklerdir. Bizim beddua etmemize bile gerek yok. Allah Teala hiç kimsenin yanına kar bırakmıyor. Allah'a havale ediyoruz. Ticarette hile yapanlara Kur'an hükmü nedir? Hocam değerlendirmişsiniz. Teşekkür ederim. İslam'da öncelikle doğruluk, dürüstlük esastır kıymetli dostlar. allah Teala Mutaffifin suresinde ticarette Tartıda, ölçüde haksızlık yapan, eksiklik yapanları Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de beyd ediyor. Yazıklar olsun onlara diyor. Alırken taslama alırlar. Ürünleri satarken de eksilterek satarlar. Örnek vereyim. Arabadan örnek vereyim. Arabayı eksiksiz alıyorlar. Eşindeki malzemeleri çalıyorlar. İlk yardım çantasını, paspaslarını, tornavidalarını. Ya arabaya ait şeyler neden alıyorsun bunları? Alıyoruz satıyoruz. Satamazsın kardeşim. Bu arabanın malı bu. Bu arabanın malı. Yani sıfırında çıktığında Geldiği malzemeler, satılacak araba, arabanın lastiklerini söküyorlar, eski lastiklerini söküyorlar. Ya yapmayın. Vallahi böyle yapanlara böyle şeyler gelir. Deposunu boşaltır satarsın, deposu boş arabalar gelir. Ne yaparsanız aynısını görürsünüz. Ev, terk ediyorsun, mal sahibiyle nizah ettik, kavga ettik. E, ortada dağınıp Yapma, gittiğin yerde aynı öyle olur. Daha beteri gelir karşına. Yapma ya allah Teala böyle yapanları zannediyor. Yapmayın ya. Eksik yaparak toplumda da aynı zamanda güvensizliğe neden oluyorsunuz. Sadece bu yaptığınızda kalmıyor ki. Efendim nerede yamuk var bizi buduyor diyorlar. Bak toplumda mal sahibine, kiracıya güvenilirliği ortadan kaldırıyorsunuz. Bir anlık gafletinizle döner dolaşır tekrar önünde yalvarmak zorunda kalırsınız. Onun akrabasını düşer. Sakın ona verme. Kendi reputasyonunuzu, kendi itibarınızı alt üst etmeyin. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Kur'an-ı Kerim'de ayetleri bize وَلَا تَأْكُلُوا أَمَّالِكُمْ بَيْنِكُمْ بِالْبَاطِ بَتُدُّوا اِلَى حُكَّامِ لِتَأْكُلُوا فَيْقَامُ بِنَّ اَمَّالِ النَّاسِ bil اِتْمَانُ تُتَعْلَمُونَ Aranızda ticaret yaparken mallarınızı batıl yollarla, hoş olmayan yollarla yemeyin. Yemeyin diyor Allah Teala. Hatta hakimlere rüşvet vererek de yaptığınız işi meşrulaştırmaya kalkmayın diyor. Demek o zamanlarda vardı bunlar. İnsanların malını yemek için de tek feriqan kambin envel bazı insanların malını yemek için. Düşenin Sunuriyanın malı da fayda etmez. Sizi iyice iflas ettirir. bir de bunu bir yapıyorsunuz ya Allah Teala. Yapmıyor musunuz? Yapanlar sizlere sesleniyorum. Yapmayın. Vallahi sizden çocuklarınızdan torunlarınızdan çıkar. Rezil rüsva olursunuz. Kazandığınız mal hapis dediğiniz sürünme dediğiniz olur. Yapmayın. Yapmayın. Yapmayın, görmeyin. Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam aldatan bizden değildir. Bir gün çarşıda gezerken Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam mal satan bir satıcının buğdayına bakar. Şöyle elini altına doğru dokunup malın kalitesine bakacak ki bakar altı ıslak. Ey satıcı bu nedir? Ya Resulallah yağmur yağdı ıslandı. Madem ıslandı bunu da üstüne koysaydın da görerek aldanmadan alsaydı insanlar aldatan bizden değildir diyerek karşıdaki insanın tepkisini göstermiştir. Malın kusurunu gösterme. Ya i̇nsanlar çocuklarının kusurunu anlatmıyorlar evlenecek çiftlere, aileye. Yapmayın. Yapmayın. Malınızın kusuru varsa söyleyin ki mahcup olmayın. İşte peygamberin hayat, işte Kur'an-ı Kerim. Allah böylesi hallerden bizleri uzak tutsun inşallah. Eksik yapmayın, tartıda adaletsizlik yapmayın. Ölçülü davranın, ölçülü ticaret yapın, ölçülü siyaset yapın ki kalplerde yer bulasınız, güzellik bulasınız. Bu herkes için geçerli. Ticaret politikası, siyaset politikası, hayat politikası böyle kaliteli olsun ki insanlar sizi sevsin ve sessinler. Böyledir hayat. Peygamberimiz her zaman düzgündü. Sonra peygamberlik geldi. Siz hazır olun ki nimetler, makamlar, hizmetler, hayırlar, güzellikler, bereketler size olsun. Hocam gazete dökülen kandan, dünya dökülen kandan Müslümanlar olarak bizler ne kadar mesulüz, ne yapabiliriz diye sormuş güzel kardeşim. Tüm dökülen kandan Müslümanlar, hatta tüm dünya insanlığı sorumludur. Sadece Müslümanlar değil, insan ölüyor, insan. insan ölüyor. Gazze'de değil dünyanın neresinde olursa olsun kime haksızlık yapılıyor ve bizim dur diye bir varsa ona dur diyemiyoruz ve demiyorsak bizim kalben vicdanen sorumluluğumuz eksikliğimiz var demektir. Devletçe, milletçe dünyadaki katliama dur demek zorundayız. Peki ne yapacağız? Mazlumun yanında olacağız, zalime karşı olacağız. Biz insanlara anlatacağız. Sosyal medyadan, televizyonlardan haykıracağız. Gittiğimiz ülkelerde anlatacağız. Çarşıda, çevrede insanlarla oturup kalkarken bu birliği, dayanışmayı göstereceğiz. Boykotsa boykot. Sivil hareketse sivil hareket. Söylemse söylem. Gereken ne varsa bunu yapacağız. Dualarla destek olacağız. Bilgilendirme yapacağız. Farkındalığı artıracağız. Ya, hala insanlar öldürülüyor ya hala öldürülüyor. Yani bu zulmü tüm dünyaya duyuracağız. Artık dur durduk, bitti diyene kadar bir yıl oldu. Hala katliam devam ediyor. Siyasi, içtimai yani siyasal olarak ve sosyal olarak biz baskı yapmak durumundayız. yöneticilere tüm dünya yöneticileriyle, Avrupa'da, Amerika'da durun, yapmayın diyenlerle beraber biz de haykıracağız tüm dünyaya ya ki bu savaş dursun insanların sesine rağmen devam edemezler. Bütün insanlar haykırdığında durmak durumunda kalırlar. Biz birlik olacağız, beraberlik içinde bu işin de altından kalkacağız. Üstesinden geleceğiz inşallah. Eğitimle, bilgilendirmeyle yeni yeni tertemiz beyinlere doğru bilgileri yerleştireceğiz. Bir daha böyle şeylerin olmaması için de Allah'a yalvaracağız. Gazze'de şehit olan kardeşlerimize rahmet diliyoruz. Gazi olanlara şifa diliyoruz. Ülkece tüm insanlık adına felaketin eşiğinden dönülmesini, felaketin bu hallerinden çıkılmasını diliyorum. Tüm insanlık alemine dua ediyorum. Zira sadece bizim bağırmamız, bizim haykırmamız yeterli değil. Şimdi Kur'an ayetlerini okuyalım. Mutaffifin suresini Allah Teala bize ne buyurdu onları okuyalım. Ardından da hatim duamızı yapacağız. Hazırsanız. رحمن رحيم الله نذير البشور أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويل للمطففين الذين إذا اكتالوا على الناس يستوفون. وإذا كالوهم أو وزنوهم يخسرون أذا يظن أولئك أنهم مبعوثون ليوم عظيم يوم يقوم الناس لرب العالمين كلا كتاب الفجار لفي سجين وما أدراك ما سجين كتاب مرقوم ويل يومئذ للمكذبين الذين يكذبون بيوم الدين وما يكذب به إلا كل معتد أثيم إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون كلا رب يومئذ لمحجوبون ثم إنهم لصال جحيم ثم يقال هذا الذي كنتم به تكذبون كلا وما أدراك ما عليون كتاب مرقوم يشهده المقربون إن الأبرار لفي نعيم على الأراضي النعيم يسقون من رحيق مختوم ختامه مسك وفي ذلك فليتنافس المتنافسون صدق الله العظيم Amin. Subhan rabbika rabbil izzati amma yasifun ve selamun alel murselin. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu ve selamü ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabi ecmaîn. Ya Rabbel Alemin okuduğumuz ayet-i kerimelerin sırlarını bizlere nasip eyle. Kur'an-ı Kerim'in şefaatine dünyada ahirette hepimiz nail eyle. Kur'an yolunda, insanlık yolunda bizleri hadim eyle. Allah'ım okunan hatmi şeriflerden hasıl olan sevabı Evvelen ve bizzat hacı i kainatul asayi mevcudat, kalplerin taci gönüllerin sultanı, Hz. Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz'e acizane, fakirane arz ediyoruz. Ya Rabbi kabul eyle. Ruhu seyyidil enam cümlemizden hoşnut ve razı eyle. Diğer peygamberani idam ve aleyhimur rahmet ve gufran hazretini arz ediyoruz. Ya Rabbi kabul eyle. Kur'an-ı Kerim'i baştan sona okuyan kardeşlerimizin ya Rabbi geçmiş bu sofrayı Kur'an'dan haberdar Kur'an'ı okuyan, okutan, bizleri öğreten, öğren değil amel eden o güzel insanların her birine dua ediyoruz. Dualarımızı kendilerine ihsan eyle. Allah'ın Kur'an'ı okuyan, anlayan, yaşayan ve yaşatan kullardan olabilmeyi hepimize nasip eyle. Hele amin diyenler iki cihanda aziz eyle. Benim şu işim için de dua eder misiniz? Hastamız için dua eder misiniz? Derdimiz için dua eder misiniz? Diyenlerin de dualarını sen işitiyorsun. Ya Rabbi her birinin duasını kabul eyle. Allah'ım gelen günlerimizi geçen günlerimizden daha hayırlı eyle. Ticaretlerimizi hayırlı ticaretlerden eyle. Dualarımızı makbul eyle. Allah'ım Gazze'de ve tüm dünyada yapılan işkenceler, zulümler ve katillerden dolayı Ya Rabbi kimin ne kusuru varsa sen en iyi bilensin. Allah'ım zalimlere fırsat verme, mazlumlara kıyma, ya Rabbi kıydırma, müsaade etme. Bize de en doğru şekilde amel edebilmeyi, en doğru şekilde duruş gösterebilmeyi, en doğru söylemle tüm dünyayı harekete geçirebilmeyi ve insanlığın insanlığı kırmasına engel olabilmeyi bize nasip eyle. Sübhane Rabbik Rabbil Amma Yasifun ve selamun alel murselin. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم sıratul lazina en'amta aleyhim ve'r-mazub bi'aleyhim ve'n-dallin Allah kabul etsin sevgili dostlar haftaya inşallah cuma sohbetinde Pazar günleri de araba sohbetlerinde sizlerle buluşmak ümidiyle. Herkese ve her şeyin sahibi Yüce Rahman'a emanet olun. Allah'a ısmarladık. صلاتı ve selam. Alleik Ya Sıııııııııııııııııııııııııııııııııııııııııııııııııııııııııııııııııııııııııııııııııııııııııııııııııııııııııııııııııııııııııııııııııııııııııııııııııııııııııııııııııııııııııııııııııııııııııııııııııııııııııııııııııııııııııııııııııııııııııııııııııııı yàrá sunáwó. وسلام علي المرسلين والحمد لله رب العالمين